Arkadaşlar yine bir hatasız, boyasız, tramersiz, lokalsiz bir aracın başındayız. Aracımız e, Volkswagen Caddy iki bin yirmi dört model Life paket e, dedim arkadaşlar, iki bin yirmi iki model. iki bin yirmi dört çıkışlı. iki bin yirmi iki ama iki bin yirmi dört çıkışlı olduğunu abimiz özellikle belirtmiş. Dizel otomatik. Telefon numarasını hemen bakalım arkadaşlar. Orijinal on dokuz bin kilometrede, boyası değişensiz, hasar kaydı yok, bakımları yeni. bir milyon beş yüz kırk beş bin T L'den sattık. Telefon numarası da burada. Telefon numarası arayarak bu güzel araç için çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Hemen şu şekilde bir çepeçevre gezelim aracı. Arkadaşlar gerçekten bu aracın sıfırı bir sekiz yüz civarı diyebilirim. Ee, bir yüz paketi iki milyon, cam tavanlı iki milyon da üstünde ama araç çok güzel duruyor. Bakın fiyat performans mutlaka bunu değerlendirin. İç kısmına bakabilir miyiz diyeceğim ama abimizi şöyle rahatsız etmeden, abi sen şöyle rahatsız etmeyelim. Yok çıkma, çıkmasan iyi ya.
Çıkacağım abi.
Hadi bakın arkadaşlar şu şekilde gerçekten yani ilk günkü gibi sıfır ayarında bir araç. Sizler lütfen değerlendirin. Hemen arka kısmına bakalım. Bakın arkadaşlar. Tertemiz bir araç. Kokusu üstünde daha. Lütfen sizler değerlendirin. Bizler gösterelim. Sizler değerlendirin. Son kez bir daha telefon numarasını göstereyim. Telefon numarası burada. Arayarak çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bizden göstermesi sizden değerlendirmesi. Lokalsiz. Evet.
Aynen.
Arkadaşlar kurye çok soruyorsunuz. Alın size yeni bir kurye. Yine pazarın yine pazarın dikkat çeken araçları, hata, boya, değişen, tramer yok, lokal yok, kesinlikle hiçbir şey bulamazsınız.
iki bin yirmi iki.
Doğru mu abi?
Aynen abi.
Araç iki bin yirmi iki model. Doğru mu abi?
Aynen abi.
Hemen şu etiketlerine bakalım. Titanium Plus olarak geçiyor arkadaşlar. iki bin yirmi iki model. Titanium Plus doğru mu abi?
Evet abi.
altmış yedi bin kilometrede.
altmış yedi binden.
altmış yedi bin kilometre. bir milyon yüz otuz bin.
Hatasız boya.
Abi otuz attık. otuz atalım.
bin yüz on abi senin için.
Son mu diyorsun?
Normalde bin yüz yirmidir, senin için bin yüz on.
Arkadaşlar bizim bize özel, bakın oturup inceleyin. Kesinlikle oturup incelemeden yazmayın, çizmeyin. Aracımız bir milyon yüz on bize özel.
bin sana özel.
Bu da bize özel arkadaşlar. Bakın araç gerçekten güzel duruyor. Duruşu çok güzel. Ya araç zaten kendini belli ediyor arkadaşlar. Özellikle dedik ya bu haftanın konusu hatası, boyası, değişensiz, tramersiz araçlar. Telefon numarası da burada. Telefon numarası arayarak çok daha detaylı bilgi alabileceksiniz. Abi iç kısmına bakabilir miyiz? Sıkıntı olur mu? Hadi iç kısmına iznimizi aldık. Özellikle arkadaşlar iç kısmına bakalım. Çok soruyorsunuz bazen. İç kısmı bu şekilde. Özellikle Ford Courier hastası, Ford Courier seveni varsa bu aracı mutlaka değerlendirsin. Bakın burada. Tertemiz on numara bir araç. Tekrardan size telefon numarasını göstereyim arkadaşlar. Telefon numarası burada. Arayarak çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bizden göstermesi sizden değerlendirmesi.